Bak Cevat kardeş, öyle her köşeden herkes çıkıp aynı şeyi söylüyorsa bil ki soru soran da sensin, cevap veren de sensin. Kaçan da sensin, kovalayan da sensin. Dışarıda bir şey yok kardeş. Dışarıda gördüğün her şey ve herkes senin sendeki hallerinin yansımasından ibaret. Yemenici de sensin, Mahsun Dede de. Nuri Pakdil de sensin, Cahit Hoca da.
Vay be.
Vay ya. İşte biz böyle bir servet sahibiyiz. Öyle bir hazinenin üstünde oturuyoruz da farkında bile değiliz. Dışarıda bir şey gördüğünde sana mı battı? Hele bir kendine bak, bir kendini seyret. O zaman göreceksin. O zaman babandaki bu hallerin sendeki bu haller olduğunu anlayacaksın. Şayet öyle olmasaydı ne baban o halde olurdu ne de sen bu halde olurdun. Anladın mı? Sana her şey sendendir gülüm.
Sen istediğin kadar okula gelme yani Cevat. Bütün kainat bir okul. Çiçek, böcek, kuş, ağaç. Herkes de birer hoca. Yani Yemeni Cabir'in dediği gibi öğretmen de sensin, öğrenci de sensin. Şekil 1A'da görüldüğü gibi.
Hay ağzın bal yesin Cahit Hocam. Ne güzel dedin. Hakikaten öyle. Aziz Mahmud Hüdayi, o hocaların hocası. O padişahların önünde diz çöktüğü sultan. Nasip olursa İstanbul'da kabrini ziyaret edersin Cevat'ım. Diyor ki, aç gözünü seyreyle bak, oku Hüdayi'den sebak. Arif olurmuş ehli hak, doğmazdan evvel annesi. Ya işte böyle Cevat kardeş. Evlat babanın sırrıymış. Gördün mü bak?
Anladım. Anladım babacığım, anladım.